Ne yaptınız dün? Bulabildiniz mi malı nerede tuttuklarını?
Sana güzel haber vermek isterdim baba. Ama pek bir şey öğrenemedik.
Birilerinden bir şey istiyorsak daha sert olmalıyız baba. Başka türlü çözülmez bu mevzular.
Eskiden kadir kıymet bilmek diye bir şey vardı. Birine bir iyilik yapardın, sana borçlansın diye değil. Ya da bir gün karşılığını verir diye hiç düşünmeden. Kadir kıymet bilen kişiler bir gün hiç beklemediğin bir anda ansızın gelir, senin yaptığın iyiliğe iyilikle cevap verirdi.
Tamam o zaman o devirler geride kalmış baba. Şimdi iyilik yap kötülük bu devrindeyiz.
Ben insanlara umudumu kaybetmedim hala. Gökhan'ı biliyorsun değil mi? Şerif'le senin beni satmadığınız, yanımda durduğunuz o toplantıda uyuşturucu işine giremediği için dert yanıyordu.
Uyuşturucu mafyasını söylemiyorum bile. Onlar her daim çalışıyorlar. Ama biz köpeğin kemiğe baktığı gibi uzaktan bakıyoruz sadece.
Evet. Şimdi Ertan'la çalışıyor.
Duyduğum kadarıyla Gökhan'ın karısı çok hastaymış. İsviçre'de bir kliniğe yatırmak istiyorlarmış. Ama anladığım kadarıyla o klinik parası olsa da her hastayı kabul etmiyormuş.
Senin aklından ne geçiyor baba?
Aklımdan geçeni çoktan yaptım Burak. Birkaç telefon ettim. Gökhan'ın karısını kliniğe kabul edecekler. Fatih, bunu Gökhan'a götür. Hiçbir şey için zorlama. Herhangi bir iyilik isteme. Sadece selamımı söyle ve geçmiş olsun dileklerimi ilet.
Baş üstüne.
Merve nerede baba?
İşe gitmiştir herhalde.
Siz iyisiniz değil mi? Yani bir küslük falan yok.
Gittikçe benden uzaklaştığını hissediyorum. Kendisi burada. Ama ruhu burada değil. Başka bir yere gitti sanki.
Annem, seni şimdiden çok özledim biliyor musun?
Varlığın bana ne kadar büyük bir güç veriyormuş şimdi çok daha iyi anlıyorum. Sen gittikten sonra her şey daha kötü oldu biliyor musun? Artık evimize ait hissetmiyorum kendimi. Bir yabancı gibiyim sanki orada. Biliyorum bana çok kızacaksın şimdi ama ben hala Serhat'ı çok seviyorum. Karşılaştık onunla. Dilimi tutamadım. Ona da söyledim ne kadar sevdiğimi. Liseli genç kızlar gibiyim. Medet umdum, bekledim. Gitme kal diye fısıldar dedim. Ya da gel hadi kaçıp gidelim buralardan der diye bekledim diyorum ya. İşte genç kızlar gibiyim. Yıllar önce bana söz vermişti. Beni sevmekten hiç vazgeçmeyecekti. Meğerse sevgiliye söylenen pembe yalanlardan biriymiş işte.
Isındın mı biraz?
Hı hı. Isındım.
Ya taşınırken ev sahibi doğalgazı bağlatacağım diye beni kandırdı. Sonra da kaynadı gitti. Ben de çok gelmiyorum diye üstünde durmadım. Kusura bakma.
Yok canım, niye kusura bakayım? Ben çok mutluyum böyle. Babam arıyor. Sakın sesini çıkartma. Efendim babacığım. Şeydeyim, e, arkadaşımdayım. Hangi arkadaşım mı? İşte Kübra. Ne yapalım baba öyle kız kıza oturduk, dedikodu yapıyoruz. Tamam baba tamam, geç kalmayacağım. Bir saat içinde oradayım tamam. Öpüyorum, bay bay.
Ne oldu, gitmem mi gerekiyor?
Ya ben burada böyle sana sarılarak şu sobanın karşısında sonsuza kadar oturabilirim.
E, sarıl o zaman.
Merve.
Efendim?
Ya biz hep böyle gizli gizli mi buluşacağız?
Ya şimdi niye moralimizi bozacak şeyler söylüyorsun?
Ne bileyim yakında <laughs> Ertan'la evleneceksin. Yani hani ilişkimizi bu şekilde yürütmek beni rahatsız ediyor. Yani Ertan bile olsa bunu ona yapamayız.
Ben Ertan'la evlenmeyeceğim, tamam mı? Anlatacağım babama ama yani yavaş yavaş alıştıra alıştıra söylemem lazım. Önce işte onu sevmediğimi söyleyeceğim. Sonra onunla evlenmek istemediğimi. Sonra da seni.
Niye kabul etmezse?
Kaçarız o zaman. Hmm. Ne oldu? Sustun.
Ya benim sana bir şey itiraf etmem lazım.
Evet. Biz kaçacağız sonra babam bizim peşimize düşecek diye korkuyorsun sen.
Yok. Evlenirsek beş çocuk isterim diyecektim.
<laughs> Olur tamam. Ama üçünü sen doğurursan.
Oo, bakıyorum şimdiden yan çizmeye başladın. Olmaz ki. Bakayım sana.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Hayır Serhat, gıdıklanıyorum.
Fatih,
Topçuoğlu'nun selamını getirdim.
Topçuoğlu mu?
Sakin ol. İsmet Baba geçmiş olsun dileklerini iletmemi istedi. Karını İsviçre'de bir kliniğe yatırmak istiyormuşsun.
Evet ama kabul etmiyorlar.
İsmet Baba o işi halletti. İstediğin zaman götürebilirsin karını.
Anlamıyorum. Topçuoğlu bana neden böyle bir iyilik yapıyor ki?
Belki yine eskisi gibi kadir kıymet bilenlerden olursun diye. Tekrar geçmiş olsun.